10. sorudayız. 10. sorudan önce şunu anlatayım. Bakın bir doğrusal fonksiyon aldım örnek olarak fx eşittir 2x artı 1. 2'ye 5 ve 4'e 9 bunu sağlar. Bakın şunlar x, bunlar y. Bakın bu x 2 arttığında y kaç artmış? 4 artmış. 2'de 4 arttıysa 1'de 2 artar. Dolayısıyla 3'e 7 de bunu sağlar. Bu mantığı anladıktan sonra bu soru artık çok basit. Bakın 2'de 2 artmış. Şimdi F1'i soruyor ya. 1'de 1 artar, 0'a 1 ekle 1. Demek ki F1 1'dir. Şimdi 3'e bakalım. 3 için. X 2 artarken Y 1 artmış. 2'de 1 arttıysa 1'de yarım artar. Demek ki 3'e burası da 2,5 olacak. Burası da 2,5 olur. Şimdi sonuncusuna bakalım. 3'te bakın 6 artmış. 1'de 2 artar. 6 için 2'de de 4 artar. Demek ki 6'ya 3'e de 4 ekle 7 olur. Burasının cevabı da 7 olur. Bunları toplarsak cevap 10,5 B şıkkı olarak bulunur.